Merhabalar, bu salı BİM'de Ramazan'a özel katalog geldi, ürünleri inceleyelim. beş yüz gram yaş hurma yüz yirmi beş T L. beş litre ayçiçek yağı üç yüz seksen dokuz T L. beş kilo Osmancık pirinç üç yüz otuz beş T L. bir kilo kırık pirinç yirmi dokuz T L elli kuruş. iki nokta beş kilo nohut yüz otuz beş T L. iki nokta beş kilo kırmızı mercimek yüz on beş T L. iki nokta beş kilo bulgur çeşitleri altmış beş T L. beş yüz gram çorbalık erişte otuz yedi T L elli kuruş. beş kilo ince elek un doksan dokuz T L elli kuruş. bin dört yüz gram siyah zeytin üç yüz yetmiş beş T L. dokuz yüz gram yeşil zeytin çeşitleri yüz doksan dokuz T L. Dörtlü paket bizim margarin yüz otuz beş T L. bin altı yüz elli gram domates salçası yüz yirmi dokuz T L. sekiz yüz elli gram yayla balı üç yüz doksan beş T L. dokuz yüz gram lavaş ekmeği altmış dokuz T L. beş yüz gram salamura asma yaprağı yüz yetmiş dokuz T L. beş yüz gram filiz irmik yirmi dokuz T L. Ketçap ve mayonez set doksan beş T L. Teneke helva çeşitleri yüz otuz dokuz T L. Üzüm pekmezi ve tahin yüz kırk beş T L. üç yüz on beş gram Z Über kakaolu fındık kreması üç yüz seksen dört T L. bir kilo kakaolu fındık kreması yüz elli dokuz T L. sekiz kilo alo toz deterjan üç yüz kırk beş T L. Bebek bezi aylık paket üç yüz yirmi dokuz T L. bir litre bulaşık deterjan seksen beş T L. Kadın erkek parfüm üç yüz elli T L. Leke çıkarıcı sprey yetmiş iki T L elli kuruş. Köpüklü çamaşır suyu yetmiş dokuz T L. on ikili tuvalet kağıdı yetmiş beş T L. sekizli kağıt havlu seksen yedi T L. Duru katı sabun çeşitleri doksan dokuz T L. üç katlı pasta keki çeşitleri seksen beş T L. Üçlü ton balığı yüz yirmi dokuz T L. Abone olmayı unutmayın.